Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi ben soracak olursanız ben kahvaltı hazırlıyorum bugün. Vallahi kahvaltı da değil. Ne kahvaltısı ya Rabbim, benim aklımda kahvaltı da kalmış. Bunu ben elimle mi yapayım? Öğlen yemeğine arkadaşlar dün bir makarna kabartırım dedim. Canım makarna istedi. Emoş da dolaptan sucuk çıkardı. Babam almışmış. Ondan sonra sucuk pişirecek. Sucuklu makarna. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Akşama da ne bir pişireceğim arkadaşlar. İmine abla bir patlıcan getirdi. Domates getirmiş. Bir şeyler koymuş. Allah razı olsun. Patlıcanımız vardı, kuru patlıcanımız da. Ha iyi olur. Etlice şöyle bir patlıcan yemeği pişireceğim akşama. İyi bir yiyelim. Yanına da bir mercimek çorbası yapayım. İyi bir bukelim. Ne örelim kış günü. Yapacak bir işimiz yok. Anca yiyip içip yatacağız. Emoş da geldi, sura işi etti. Emoş sucuk iyi erimiş de et iyi erimemiş iyi daha. Demek ki dolap nadan buzlu şey diyor.
Aynen.
Vallahi bizim dolapta şey etti arkadaşlar iyice. Bilmiyorum bir artık şey gelirse Remzi ona ayarlattıralım. Dişi mi bozuldu bilemiyorum ki. Sucuğu böyle parçalayayım. Bunu bir pişireyim. Azıcık yağ dökeyim de sucuk zaten yağlı olur arkadaşlar. Sosunu yapayım bir güzel bir makarnanın. Vallahi diyorum ama bayağıdır biz makarna yemeği yok. Makarnayla mantı kabardı yoksa ne öğrenelim. Kıtmır avrat işi. <laughs> Şaka bir yana tadı başka oluyor arkadaşlar, ne öğrenelim. Biz de bunu seviyoruz. Herkesin damak zevki farklı. Emoş da çay koydu makarnayla çay içelim diye. Hatta ben kola pek sevmiyorum arkadaşlar. Ayran da yapmadık. Dün çiğ köfte yaptıydık bütün ayranı. Emoş.
Aynen.
Bugün de kalan yoğurt falan alayım ben. Kargom gelmiş bugün de. O da ne gelmiş diye sorarsanız bilmiyorum ne geldi. Emine abla salça verdi. Emine ablanın verdiği salçayı da şuraya koydum. Bizim geçen seneden vardı salça. Onu bu sene biraz domates aldım. Onunla kattıydım arkadaşlar. Bu sene bizim domatesimiz neymiş hiç olmadı vallahi. Allah razı olsun Emine abladan. Neyse Emoş bir salça. Ben de salçayı atıp atıp duruyorum da içine attım. Salçanın içine kattım. Allah'ım yarabbim şu videoyu çekerken bütün sahametlikler beni buluyor. Ama şu sarımsak sosunu biz yiyeceğim. Tripod mu orada?
Çok azıcık bir tavuk suyu vardı. Onu attım. Yeter bu kadar. Başka ne atalım? Baharat atalım ama. Makarnamız nerede?
Makarna şurada. Soğumasın diye açtım da o da giriyor herhalde.
Şu mu makarna? Hani makarna? Şu mu? Şu mu? Vallahi ben normalde Ankara'dan başka yemezdim de bunu yapmış bulunduk bugün arkadaşlar.
Bunu yapıyorum.
Emoş bana bir kepçe ver. O salça şey yapayım bunu. Soslayayım yani. Cara cara cara. Bir kepçeyi. Tamam. Sos oldu arkadaşlar. Makarnamız da bir güzel kaynasın.
Ne bir şey baba?
Makarna.
Makarna? Ha. Çocuklar mı?
Sucuklu.
Ha.
Hepsi hazır.
Zaten koku şuradan geliyor.
Al Emoş şunu çöpe at.
Zaten koku şuradan geliyor.
Ya. Al şunu çöpe at. Emoş şunlar temiz mi pasaklı mı? Sosu hazır makarnanın. Ver bana kirlileri şuna koyayım. Bulaşıkları, kirlileri nasıl akmış ya Rabbi.
Başka bir şey. Gerçi bu pişmiş de.
Çekil bakayım bir.
Ben hazırlık şey bakayım.
Şu kuğumu al götür geri. Su koy. Ben de şu eti kıyayım bari şu makarna haşlanana kadar.
Allah'ım ben niye bu kadar yavaş hareket ediyorum bu mutfakta? Kevgiri de çıkar.
Tamam.
Şu lavabonun içini de bir topla. Kavanoz falan var içinde.
Tamam.
Getir getir onu. Şunu getir bana. Şunu getir de ben ona eti doğrayayım. Allah.
Büyük kevgir olur mu?
Olur olur getir. Küçük kevgir neredeki?
Ha şurada var.
Evet, az sonra sana bir şey anlatacağım.
Tamam.
Teyzeme anlatayım mı?
Anlatabilirsin, sıkıntı yok.
Kızıldarsa
Ne diyeceğim de kızacaklar. Deren anlatacaksan anlat, anlatmayacaksan git benim kafamı ağrıtma lütfen.
Şiirlik televizyona.
Tamam anlat.
Ben gidiyorum.
Böyle diyor arkadaşlar. Bir de böyle hüner bellemiş vallahi. Diyorum demiyor. Bir şey diyecek gibi oluyor, geri de demiyor. 100 kere tekrarlıyor. Ben bir şeyi tekrarladım mı hiç hoşlanmam, hiç sevmem.
Ezini alacağım.
Şımarıyor, biraz da şımarttık arkadaşlar. Ben de et kıyıyorum arkadaşlar, ne öreyim? Merve ne örsün? Kevgir de koy içine. Az sonra süzerek. Şu makarnaya da bir bak.
Tamam.
Şunuyla al bak ver, ne olacak zaten kendimiz yiyeceğiz. Hı. Pişmiş mi?
Değil daha.
Diri mi?
Hı hı.
Çok fazla da haşlama.
Tamam.
Sen bakar ona. Ben şu eti kıyayım. Emoş eti kıymadan hiç hoşlanmaz arkadaşlar. Niye hoşlanmaz? O sevmiyor et kıymayı. Onun yerine ben kıyarım. Ben de zaten yarı kıyarım eti. O yüzden sıkıntı yok yani.
Fatma Derem video çekiyorum kızım, bağırma. İyi be akşam da bir patlıcan yemeği pişirelim. Ondan sonra yanına da bir de mercimek çorbası, bir de turşu. O ya da bir soğan sumaklarım. Allah yukayla bir gider, bir gider. İşte siz bana sadece boğaz diyeceksiniz. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, ne öğrenelim valla. Ben de şaşıyorum ne pişirsek her gün diye. Hey Emoş.
Aynen.
Emoş'un kafasını ağrıdım. Emoş ne pişirelim bu? Emoş ne pişirelim bu diye. Abla ne olsa yerik biz diyor. Ondan sonra bir düşünüyorum bir. Bir gün onu yapıyorum, bir gün bunu yapıyorum, bir gün şunu yapıyorum diye hesabı. Vakit öldürüyor. Ömür geçiyor. Tamam. Bayağı da oldu kız hep ben az olur zannediyordum. Bayağı da oldu.
Yarısını buzladım koyarken fazla olursa.
Aman ne buzlu yemiş çıkarmış gene yiyelim. Çoluk çocuk kaç tane horantayık.
Öyle de bazen böyle.
Elimi kestiriyordum arkadaşlar. Gözlüğüm yoktu ya. Böyle her et doğramamda elimi bir kaptırıyordum. Şimdi bir iyi ki gözlüğüm var ya. Yani gözüm görüyor en azından. Yolda falan motor sürerken hiç gözüm görmüyordu. Babam kızıyordu. Motoru iyi kullan, motoru iyi kullan diye. Oldu mu Emoş? Bak o olmuş. Olmuş o. Elimi yıkayayım durun, ben de şaşanlayayım. Olmuş mu? Kapat altını. Kapat iyice haşlanmasın, ben hoşlanmam. Şuraya bir borcam koyayım bir. Borcamın içine dokuveririm.
Cam şuradaydı. <clears throat>
Ben çok haşlandım mı hoşlanmam arkadaşlar.
Şurası.
Diyorum ya zaten Ankara'da yedik ama. Yani yapacak bir şey yok, evde bu varmış. Başka da makarna yokmuş. Bunu şey ettim. Bunu aldıydım geçen. Hafif bir soğuk sudan geçirelim. Ben makarnayı böyle yaparım arkadaşlar. Bu sosu geri bunun içine dökerim. Bunu kavururum. Öyle dökerim. Öyle daha lezzetli olur. Öyle derim size.
Koydun mu borcam?
Olacağım herhalde onda kek vardı ya.
Tamam, başka bir şey koyardım.
Başka bir şey yok yani.
Kamerayı salla arkadaş. Ne arıyorsun sen?
Turşu kolaya kabardı.
O turşuyu ben sevmedim diyor ama sen öteki turşudan koy, lahanadan.
Tamam öbüründen koyacağım zaten.
He. O bozulmuş herhalde arkadaşlar, bilmiyorum da.
Ağzını da kapatıyorum ya.
O ağız kapatmayla alakası yok, onu kurduğumuzda bozulmuş o.
Olabilir.
Bozulmuş yani. Bilmiyorum niye bozuldu. Aslında benim turşularım hiç bozulmazdı da. Bilmiyorum, bozulmuş. Tamam. Bakın arkadaşlar şöyle. Gelin buyurun yiyelim. Dokuyun bunu da aynalı sahana. İyi bir bukelim. Çoluk çocuk. Allah gelin. Hepimiz yedik, ne olacak? Bir makarnadan neyim adama. Şöyle koyayım, şuraya bir ittireyim de. Ben karsam bayağı kinitirim. Şuraya koyayım. Şu et de şurada dursun. Dünya yaparken ayarlarım. Emoş da turşusunu koydu. Yerken görüşelim. Yaptık biz. Yiyeceğiz şimdi de çoluğuyla çocuğuyla.
Merhaba bana çay doldurma.
Emoş koyuyorum sana iş kalan bir bardak.
Tamam içeyim koyduysan.
Valla çaycıya koydum. Zoba da yanıyordu da. Sobayı daha yeni yaktım arkadaşlar. Ev ılığı da akşamdan. Şuradan basacağım. He, git de basıyorum.
Oradan iç.
Bak.
Sana dedim ya geç o tarafa diye. Gelin bakayım. Emoş da şuraya otursun. Uzanın kolayca.
Ne yapayım bir şey söyleyeceğim.
Uzat uzat. Teyzeler uzatsın da yani, Fatma ağrıyor ya. Heh.
Sakın ağrıyor
Size ne diyeceğimiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyun oynuyor.
Dur söyleyeyim.
Ha? Anlat bakayım ben.
Hi play oyun indirdim ben kendime. Gelin sucuklu makarna çay içelim. Kahve var mı dedi. Var dedim. Gelin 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 dedim. O da tamam yola çıkıyorum dedi.
Gel tamam.
Al sen istediğini aç.
Gel Emoş.
Ama bu sucuk çok acıymış.
Hı. Sucuk acı mı? Ne bileyim Emoş, acı mı sucuk?
Acı olabilir. Acıydı en son ya.
Acı.
Bilmiyorum.
Bir şey olmaz, acıyı seviyordun ya sen.
Ne?
Hiçbir şey olmaz ama içti.
Kapıyı örteyim arkadaşlar, ev soğumasın.
Su da getireyim mi Fatmiş?
Üfle.
Getir.
Emoş sen niye kameraya döndün ya yavrum?
Ne bileyim buraya yakın gelin buraya oturuyorum.
Emoş da kameralardan kaçıyor zorla. Hı. Ben de bir yandan YouTube'u açtım. Arkadaşlar buradan size bir kanalı önereceğim. Derya ve Sait. Ablamız felç geçirmiş sanırım. Ben bir takipçimin isteği üzerine videolarını izledim. Eşi hanımına bakıyor. O kadar güzel ki yani hayat çabaları. Yani çok beğendim. Hatta kanalımda da var burada. Eşim için sıcak, sıcacık mis gibi ayranlı çorba yaptım. Videosunu izliyor hatta şu an destek olsun diye. Televizyonda döndürüyorum arkadaşlar. İnşallah onlar da kazanır, iyi yerlere gelirler. Yani ben eşinin hani eşine bakmasına takdir ettim. Çünkü bu zamanda böyle insan biraz zor olur arkadaşlar. İnanın zor olur. Yani imtihanı büyük ama Allah var yukarıda. Mesela eşine baktığı için Allah'ım onu daha değişik şeylerle mükafatlandırsın inşallah. Gönlündeki ne varsa umdursun, buldursun. Yani gerçekten ben izledim.
Ama şişsene.
Çok beğendim.
Sen niye?
Hani o hayat çabalarını çok beğendim. Kanalda zaten açıklamaya etiketleyeceğim. Oradan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yani ben çok üzüldüm hallerine. Hem üzüldüm bir yandan yani hem de hayat çabalarını takdir ettim arkadaşlar.
Bana geldi.
Yani böyle bir şey olamaz yani bilmiyorum. Kendimizden sonra ilk defa böyle bir hikayeden etkilendim. Yani sizlerin de onlara destek olmasını isterim. Bu videomu izleyen arkadaşlar Derya ve Sait'in kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Bana gelmiş. Bana gelmiş.
Teşekkür ederim. Ha, bilmem konuşabildim mi <laughs> konuşamadım ama ben suranın başında kanlamayınca biraz zor konuştum ama siz anladınız arkadaşlar benim demek istediğimi. Bugün cin biber turşusu yok. Çeriğine kornişon var.
Acı değil ama.
Niye gülüyorum Emoş?
Komiğim gitti.
Komik mi?
Bozuk dediydin ya.
Maşa komik.
<laughs>
Ötekine bu iyi ama.
Komik mi?
Komik.
Gülme sakın. Yemeğin içinde.
Tamam gülmem.
Gülecek.
Gülme.
Vallahi bu onda makarna kabarttık. Yarın ne pişireceğiz ha?
Onu da yarın pişirdim.
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Köçeçe yaptım.
Kote çöreği mi?
Hı?
Vallahi biz kote çöreğini her gün yiyor herhalde.
Aklı kote çöreğinde.
Her gün yiyoruz, her gün olsa.
Her gün gilik, her gün gilik, her gün yilik. Nerede iyilik köçeçe abi? Legange giriyor bize yürüyor. Gel sen de gel yoruldu. O şimdi
Ne kaynar şöyle diyorsunuz valla.
Legange böyle diyor.
Al. Arkadaş.
Sabah boş.
Ay.
Ben böyle acı bir şey yedim mi arkadaşlar, burnum akar.
Evet. Merhaba, ben de abladım herhalde.
Soba mı? Soba mı yanıyor?
Dışarısı esiyor ya bir de. Az önce çıktım da bayağı esiyordu.
Evet. Muzda değil mi?
Sen şura geleceğin.
Niye?
Oraya oturdun. İzleyicilere ters döndün Emoş.
Evet.
Kızman arkadaşlar, çıkmak istemiyorum. Ne öreyim?
Telef gitti.
Yemez ki.
Telefon değil.
Yiyormuş vallahi makarna.
Merve.
Eline sağlık, iyi olmuş.
Şile bana mesaj yazdı. Hipleydi.
İyi. Tuzu kıt zannettim.
O geldi.
Tuzu da kıt değilmiş. Sosunu attım ya.
Ha. Herhalde. Merhaba, ben çocuğunu ayıklayacağım.
Öyle olmaz. Makarnasını da ye. Öyle edeceğini bilsem sade pişirirdim.
Ha.
Gözlüğüm yok. Düşürdüm mü?
Düşürme değil, şuraya koyduydum.
Ha. <clears throat> Neyse arkadaşlar. İlerleyen saatlerde görüşelim. Biz yemeğimizi yiyelim. Hoşça kalın.